Değerli izleyicilerimiz, Metot Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Amerika Dil Okulları. Amerika, yurt dışında eğitim almak isteyen öğrencilerin en çok tercih ettiği ülkelerden birisidir. Özgürlükler ülkesi olan Amerika'nın kaliteli okullarında eğitim görmek birçok insanın kurduğu ancak ulaşılmasının zor olduğunu düşündüğü bir hayaldir. Öğrencilerin bu ülkeye vize alabilmesi için dil okullarının haftalık en az 18 saatlik programlarına kayıt yaptırmaları bu hayali gerçekleştirebilmek için yeterli olacaktır. Öğrencilerin sıklıkla tercih ettiği şehirler New York, Boston, Chicago olarak sıralanabilir. Amerika'da 4 ile 36 hafta arasında dil eğitimi alabilirsiniz. Amerika Dil Okulu fiyatları hafta sayısı ile orantılı olarak hesaplanmaktadır. Hafta sayısı arttıkça hafta başına düşen ücret miktarı azalmaktadır. Şu an güncel duruma göre haftalık okul fiyatları 200 dolardan başlamaktadır. Dil okullarına katılım göstermek için herhangi bir yaş sınırı bulunmuyor. Herkes katılım gösterebilir. Bu noktada önemli olan niyetinizi gerçekçi belgeler ile kanıtlayabilmektir. Daha önce alınmış İngilizce eğitim belgesi ve İngilizce sınav sonucu gibi belgeler vize başvurunuzda size olumlu katkı sağlayacak. Amerika vize görüşmeleri yüz yüze yapılmaktadır. Başvurucular konsoloslukta bir mülakata tabi tutulurlar. Bu mülakat vize memurunun size sorular sorması ve sizin cevaplar vermeniz şeklinde geçmektedir genellikle. Bu görüşmedeki hal ve hareketleriniz oldukça önemli. Ayrıca konuşmalarınıza da dikkat etmeniz gerekmekte. Görüşmeler Türkçe gerçekleştirilir. Mülakat sonrasında vize başvuru sonucunu anında öğrenebilirsiniz. Amerika'da dil eğitimi ve çalışma izni konusunu birçok insanın hayalini kurduğu bir konudur. Amerika'da alacağınız dil eğitimi sonrasında bir üniversitede okuyabilir veya yüksek lisans yapabilirsiniz. Ayrıca Amerika'da bulunan kolejlerde bir dalda sertifika veya diploma eğitimi alabilirsiniz. Bu kolejler ülkemizde ön lisans eğitimi veren üniversitelere benzer ama müfredat, eğitim süresi ve verilen diplomalar açısından farklılık göstermektedir. Amerika'daki yabancı öğrenciler 9 ay ve üzeri akademik bir programa katıldıktan sonra pratik olarak çalışma hakkı tanıyan Amerika'da bir yıllık yaşama ve çalışma izni kazanırlar. Bu verilen bir yıllık vizenin amacı sizin Amerika'ya adaptasyon sağlamanız ve aynı zamanda öğrendiğiniz bilgileri çalışma hayatıyla pekiştirmenizdir. Çalışanlar için geri döneceğinin garantisini sağlayacak belgeler sunmak önemlidir. İş yerinden bu eğitimin iş yerindeki kariyeri için önemli olduğu ve kıdem atlayabilmesi için gerekli olduğunu belirten bir referans yazısı başvuru dosyasına eklenebilir.
Örneğin yeni mezun öğrenciler için geri döneceğinin teminatı olarak bir şirketten bu İngilizce eğitimin çalışacağı pozisyon için gerekli olduğunu ve eğitimini tamamladıktan sonra bizimle çalışmaya başlayacaktır şeklinde bir referans yazısı sunulması iyi olacaktır. Gerek mülakat gerekse başvuru dosyanızda sunmuş olduğunuz evraklar ile İngilizce öğrenmenin sizin için ne kadar önemli olduğunu doğru şekilde açıklamanız vize başvurunuzun olumlu sonuçlanması için esas noktadır. Öğrenciler Amerika vizesine başvurduklarında vize tipine uygun olarak pasaportlarına basılan vizenin süresi farklılık göstermektedir. Eğer gidecek öğrenci turistik vizesi ile seyahat edecekse genellikle bu vize 10 yıllık olarak öğrencinin pasaportuna işlenir ve ülke girişinde öğrenciye havalimanı polisi tarafından bir oturum izni verilir. Öğrenci gideceği programa F1 tipi öğrenci vizesiyle gidecekse vizesi 5 yıla kadar verilmektedir. Ülke girişinde programa uygun olarak öğrencinin pasaportuna bir oturum izni basılır. Vize başvurunuz reddedilirse iki seçeneğiniz vardır. Birincisi, tekrar vize başvurusu yapabilirsiniz. Vize başvurunuz reddedilirse vize memuru size neden vize vermediğini belirtir. Eğer vize vermeme nedeni telafi mümkün bir sebepse tekrar vize başvurusu yaptığınız zaman bu sefer size vize verilebilir. Örneğin eksik evrak nedeniyle vize görevlisi vizenizi vermedi diyelim. Bir sonraki vize başvurunuzda bu eksiği tamamlamış olursanız vize alma ihtimaliniz yüksektir. Her vize başvurusu için yeniden vize ücreti ödemeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Amerika'da yer alan dil okulları ödeme konusunda şu politikayı izlemektedir. Başvuru öncesinde ön kayıt ücreti ödenir. Bu ön kayıt ücreti 150-200 dolar arasında değişmektedir okullara göre. Bu ön kayıt ücreti vize başvurunuz reddedilmesi halinde yanmaktadır. Tek seferlik alınmaktadır. Diğer bir seçenek, diyelim ki vize başvurusundan önce okul ücretinin tamamını ödediyseniz ön kayıt ücreti kesilerek kalan ücret size iade edilecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu günler dileriz.